Arkadaşlar biz bugün rezillik yapıyoruz şu anda. Rezilliğimizi anlat.
Çakal ve kumaları.
Hayır.
Arkadaşlar Çakal ve Ebo küsmüş bence prim için ne düşünüyorsun?
Hayır. Bu konu hakkında bir şey düşünmüyorum. Eğer yargılayacaksınız geçin geçin vallahi geçin.
Ya yargılayacaksan umurumda bile değil ya öf. Çakal'ın ne kadar yakışıklı olduğu hakkında bize konuşmak ister misin?
Tabii, tabii ki.
Beni de buraya yargılamam için getirdiler bu arada arkadaşlar.
Tabii ki konuşmak isterim.
Gel. Bir dakika ben şu an bu videoda ya ben linçlenirsem çakalı beğendim.
Ve bu videoda çakal demeyeceğiz çünkü ben çakal deyince kendime 12 yaşındaki ergen kız çocukları gibi hissediyorum.
Hayır arkadaşlar Çakal'ın iki yıllık eski sevgilisi.
Emirhan. Evet Emirhan diyeceğiz.
O yüzden Emirhan diyerek kendisini daha iyi.
Sanki, sanki, sanki Bağırma oğlum bağırma.
Kendinizden büyük insanlarla ve asla Tamam.
Oğlum millet de yanlış anlayacak. Kendisi 50 yaşındaki insanlardan bahsediyoruz sanacaklar.
Bir kere yakışıklı tamam. Bu yani göze görülebilir bir gerçek. Bu öznel bir yargı değil nesnel yapamıyor değil mi?
Değil mi benzettim? Arkadaşlar Türkçe rap bizi ele geçirdi. Yani bütün crushlar artık Türkçe rap. Arabesk dinleyerek falan üzülmüyorsun artık mesela hani.
Aynen.
Siz Türkçe rap dinleyerek mi üzülüyorsunuz?
Aynen.
Evet.
Atmıyoruz. Zeynep 36. Aynı görünüşü tamam.
Çakal ve Ebo.
Arkadaşlar küsmüşsünüz bu arada. Çok ayıp oldu.
Çok ayıp.
Film için olsa barışın.
Sabahtan beri biz derbeder olduk.
Bütün gündür Asya ile Zeynep sizi konuşuyor. Nasıl küstüğünüzü.
Siz de aynı erkeğe istek atmak için küssenize.
Konu bunların Çakal'la Ebo'ya platonik aşık olması ve dövme yaptırmak.
Buraya ya.
Biz de tek gerçek şeyi söyleyeyim. Çakal ve Ebo'dan bahsedecek olmamız.
Arkadaşlar sizce Ebo mu daha yakışıklı Çakal mı? Size soruyorum.
Çakal.
Nasıl bir soru ya?
Oğlum bu, bu soru değil.
Evet.
Ebo kusura bakma aşkım ben de senin yanındayım ama Çakal daha yakışıklı.
Ebo diye bir şey daha.
Ebo'yu çok kötülemeyin.
Hayır. Şimdi Ebo belki yanında başka birisi olsa daha yakışıklı olabilecek potansiyelde birisi.
Oğlum cidden ya.
Ama yanında çakal olunca çok sırıtıyor. Yani yanlış pazarlama stratejisi.
Biz hepimiz Çakal'dan hoşlanıyoruz ama gerçekten Çakal'la Danla Bil için Çakal'la Danla Bilic'in barışmasını çok isterim.
Hayır ben burada...
Hoşlanmıyoruz. Celebrity crush diyebilir miyiz? Diyebiliriz.
Ya şuraya gelse Çakal arkadaşlar hepimiz evleniriz bu arada. 5 ay sonra 18 olacak.
Ben de 137 gün sonra. YKS günü arkadaşlar.
Evet. Evet.
Aa öyle mi?
O bir şey diyeceğim. YKS sayıcından doğum günümüze bak.
Ne anlatıyorsun sen?
Benim bu videoda yavaş konuşmam lazım. İnsanlar nasıl anlayacak? Çok hızlı konuşuyorum.
Çakal ve Ebo da hızlı konuşuyor.
Onlar anlasa yeter.
Mesela bazı kişiler yorumlarına şey yazmış. Biraz daha vloglar yavaş olsa falan. Bence hızlı olması daha iyi bu arada.
Yok hayır. Bu hızla devam.
Buralar çıkmayacak.
Tamam.
Ebo'ya çakal küsmemişler.
Babalar yarışı.
Aynı kıza istek atmak için hesaplarını açıkmamış birbirlerine.
Ne?
Öyle mi?
Siz bilmiyor muydunuz?
Ha sen espri yaptım sandım ben.
Hayır. Ben de. Tamam çok iyi.
Hayır diye birbirlerini çıkardılar.
Çak. Çak çak çak.
Oğlum yok ya ne kadar saçma.
Ha.
Bu arada aynı kıza istek attılarsa Çakal'ın daha fazla şansı var bence.
Okey.
Belki senin gibi geri zekalar Ebo isteyecek.
Hayır buna çakal ve Ebo istek atsa bence çakal tercih eder.
Ben
E tabii ki o.
Önce çakal veya istek atsa
ikisini, ben ikisini de kabul ederim.
Ben de ikisini de kabul ediyorum.
hangisi?
Bizimle dalga geçiyor. En çok Çakal'dan hoşlanıyor arkadaşlar.
Hayır birbirleri normal.
Grili olan.
Arkadaşlar en sevdiğiniz vlog hangisiydi izledikleriniz arasında?
Bir tane izledim onu da Ceylin izletti Dubai.
Düşünmem lazım. Komiği şeydi. Reynmen'in düğün.
Ben ben bir tek onu
Ay evet ya. Nefret. Ben bu arada sanki Dubai'de daha çok güldüm.
Çünkü onda hepsi var. On
Biz de Antalyalıyız bu arada. Bu yüzden Atiki dövmeli favori.
Evet biz üçümüz de Antalyalıyız.
Çakal mı daha yakışıklı Ebo mu? Peki sana ikisi de geldi. Kim tercih edersin?
Ebo'yu ya.
Gelin arkaya.
Onlar küsmedi bir kere. Aynı kıza istek atmak için
Ceylin kültürlendi.
Siz bütün sınıf olarak neden bunu biliyorsunuz? Bizim sınıfta bütün gün
Sokakta kalmış.
Esin asla çıkmıyor.
boyunca yas içerisindeydiler küstükleri için.
Çakal ve Ebo için kavga etmek.
Daha çok Çakal'ın karakteri kötü.
Sadık biri ama normal ilişkisinde hayır.
Çakal mı sadık birisi?
Bence de sadık. Arkadaşlar Ebo'yu daha çok beğeniyor.
Bir vlog şey İtalya'ya gidiyorlar ya Reynmen'in düğününe.
Evet ben de aynısını söyledim.
Ben Dubai'yi daha çok seviyorum.
Evet.
Susun! Ben test çözeceğim. Ne? Eşit ağırlıkçıların test çözmesine böyle şaşırıyoruz. Bence de Çakal daha yakışıklı.
Sıkıldım ben bu videodan.
Evet ben de sıkıldım ama
80, 90.
Evet Çakal yakışıklı zaten. Çakal'ın asla
Ebo mafyaymış. O yüzden Ebo'dan olmaz.
Ne yakışıklı ben.
İki hafta Ati yakışıklı mı? Antalyalı olduğu için sempati duyuyoruz biz.
Antalyalı.
Yargı, yargı.
Kanka burası aynı şey var ya. Ben e, Asya'nın kanalına aboneyim. Videolarını beğeniyorum. Siz de abone olursanız çok seviniriz yani.
Bu saçım bozuldu o yüzden bence şey.
Teşekkür ederim.